Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çokça sorduğunuz şu bıldırcınları bir göstereyim dedim. Aslında videolarda genel olarak çokça gösteriyorum. Ama ee, satıyor musun, ne yapacaksın bu kadar bıldırcını diye yani <laughs> çokça soru geldim. Hem onunla ilgili hem de bıldırcın beslemede nelere dikkat edilmeli, bununla ilgili kendim tecrübelerimce, yani şu an bizim e, ikinci veya üçüncü günümüz olması lazım. Yani yanlış üç günden fazla değil, en fazla üç günüz şu an. E, burada Ukraynalar var. Ukraynalar bakın şu e, sarı, tam sarı renkli olanlar. Ukrayna ırkı son dönemde oldukça popüler bıldırcından. Hem et verimi hem yumurta verimi olarak oldukça verimli bir ırk. E, Japonlar da Ukrayna'ya göre daha küçük. Yine yumurta verimi çok yüksek bir ırk. Şöyle ısıdan bahsedeyim. Isı otuz iki derece gösteriyor ama genel olarak kümesin ilk hafta otuz beş derece olması gerekiyor bıldırcında. Ee, benim yerim şu an için küçük. Bakın yani şu an için küçük derken bir on gün sonra burası bana yetmeyecek. Ee, bıldırcınlar on gün olduğu zaman, on günlük oldukları zaman genişleteceğim. Yani on günde anca burayı tam doldururlar. Bakın gördüğünüz gibi gayet hareketliler. Bir kısım yem yiyor. Yemlikler şöyle. Bir tane ellilik burada, elli santimlik yemlik. Bir tane de şurada. Şu an için civciv yemi veriyorum normal. Ama bıldırcın beslerken etlik civciv yemi de verebilirsiniz. Yani bu da tavsiye ediliyor. Ama ben şu an için normal civciv yemi veriyorum. Hani etlik değil. Bakın tek tük kayıplarımız oldu. Şu ana kadar toplam kaybımız yedi tane. Onun haricinde çok şükür bir sıkıntımız yok. E, kayıplarımızın da bir, ço- bir büyük çoğunluğu şu suluklar yüzünden oldu. Bakın bu sulukların içine düşüp hayvanlar ıslanıyor. Daha sonra da kuruyamayıp ölüyorlardı. Ben de bunların dışına, şu sulukların dışına P V C telle yani kaplama gibi bir şey yaptım. İçine düşmüyorlar. Hem de sularını içebiliyorlar. Yine bakın burada bir iki buçuk litrelik var. Bidon yani su gittikçe bükülüyor nedense. Ama sularını rahatça içiyorlar içinden. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. Hatta şurada bakın su içenler var. Şöyle göstereyim. Hadi için bakalım. Yine şu tarafta bakın, evet içti. Yani böyle hareketliler. Güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Tabii ki yani bu kadar çok hayvan da kayıp olabiliyor. İlk haftalarda yani civcivlerde, tavuk civcivlerinde de oluyor. Bıldırcınlar tavuğa göre daha hassas ama yirminci günden sonra yani kayıp olma ihtimali çok düşük diye biliyorum. Çünkü bir kere daha büyütmüştük biliyorsunuz. Bakın onları da göstereyim hatta.
Burada benim jumbo bıldırcınlarım var. Yine jumbo bıldırcınlar da yani hem et hem yumurta için kullanılabilen güzel bir ırk. Gördüğünüz gibi oldukça da büyükler boyut olarak. Yani boyut olarak büyük oldukları için yumurtacı olarak kullanılmakta. Yani kafes boyutlarında biraz sıkıntı olabiliyor. Bakın burada mesela dört artı birlik bir e, bıldırcın setimiz var. Bunlar jumbo bıldırcın. Yani en fazla iki dişi bir erkek daha ekleyebiliriz ama Japonlarda öyle değil. Japonlar daha küçük olduğu için e, daha fazla sayıda ekleyebiliyoruz. Veya Ukrayna'nın etlik olarak değerlendirilmesi daha güzel. Tabii ki bunları şu an sadece bildiğim, yani yazılanlar, milletin söyledikleri olarak düşünebilirsiniz. Bunları zamanla deneyim edeceğiz. Göreceğiz. Yaşaya yaşaya bakalım. Yani iki yüz yetmiş tane bıldırcından kaç tane büyütebileceğiz? Ondan sonra kaç kayıp olacak? Ne kadar yem tüketecekler? Gerçi yem tüketimini hesaplama gereğinde bulunmuyorum ben. Ne yerse yesinler. Yemleri her zaman önünde olur benim hayvanlarımın. Hani öyle acıksın da yem vereyim de hani öyle şey taraftar değilimdir. Yemi kısmam yani. O yüzden böyle güzel güzel büyüyecekler inşallah. Yani buradaki bıldırcınlar kırk beş gün sonra yumurtlamaya başlayacak, öyle düşünün. Çok bereketli hayvanlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunları satmayacağım. Ee, ama şöyle bir şey var. Şimdi makinede yer olacağı için bir dört yüz beş yüz tane daha yumurta getirip onları da koyabilirim. Onlardan çıkanları bundan sonra yine satışa sunabiliriz. Çokça sordunuz. Herkese teşekkür ediyorum. Yani çok isteyen oldu bıldırcın civcivlerini ama bunları kendime niyetle çıkarttım. Çünkü kafesi aldık. Kafes boş duruyor. Kafesimizi önce bir dolduralım. Anaçlarımız kendimizin olsun. Daha sonra inşallah bıldırcın yumurtası da satışlarımız olacak. Bakın yemde bu arada şunu fark ettim. E, tavuklar nasıl büyüklerini seçiyorsa yemin içindeki, bıldırcınlar da küçüklerini seçiyor. Bakın yemin üstünde büyükler kalıyor, altında küçük e, parçacıklar kalıyor. Bıldırcınlar daha çok küçüklerini seçiyor. Ben de şöyle bir şey yapıyorum. Bunlar küçüklerini seçiyor, büyük, ha, küçüklerini seçiyorlar. E, tavuk civcivleri de büyüklerini seçiyorlar. Bunların dibinde kalanı tavuklara, tavuk civcivlerine, e, tavuk civcivlerin dibinde kalan tozları da bunlara getiriyorum. Öyle aralarında <laughs> değişimli, yani zem, yem ziyan etmiyorum. Dediğim gibi dilimizin döndüğünce bu hayvanlardan ettiğimiz deneyimleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah güzel de olacaktır. Yani özenle bakıyoruz. Bakın şimdi otuz iki derece, üstünü açtım diye otuz bir nokta ikiye düşmüş. Şöyle kenarda ısı ölçerimiz var. Üstünde şöyle yapıyorum. Gündüzleri aralığı şu şekilde ayarlıyorum. Bakın böyle hem aradan havalandırması oluyor. Hem de gündüzleri sıcak olduğu için yani çok fazla soğumuyor içerisi. Geceleri de şöyle Biraz daha daraltıyorum. Hem havalandırma oluyor hem ısıyı çok fazla kaybetmiyorlar. O şekilde ayarlıyorum. Bakın bir tane kaybımız olmuştu. Şuraya bırakmıştım. Tabi bu kayıpların büyük çoğunluğu e, şeyden kaynaklı oldu. Sudan kaynaklı dediğim gibi. Sonrasında da tek tük bu bacağı sakat çıkanlar olmuştu biliyorsunuz. İki tane bacağı sıkışanlar vardı. Onları kaybettik. Onun dışında öyle çok aham şaham böyle büyük kayıplar yaşamadım. Ama bıldırcında olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Yani kayıp olabiliyor arkadaşlar. Onu göze alarak yani beslemekte fayda var. E, tavuk civcivinde olmuyor mu? Onda da oluyor. Bakın şimdi demek istediğim şey şuydu. Bakın mesela bu yemlik bitmiş. Dibinde sadece tozlar kalmış. Bıldırcın civcivleri bu toza bayılıyor. Bunu alıp bıldırcınlara döküyorum tozunu. Bıldırcınlardaki büyük parçaları da yine tavuklara getiriyorum. Şöyle küçük civcivlerimizi de gösterelim. Tabii bu hem karantina hem Ramazan günleri sizlere sık sık videolar çekmek istiyorum. Biliyorum yani üç video çek diyenler bile var ama yani iki videoyu çekebilirsek yeterli arkadaşlar. Yani sizleri de sıkmak istemiyorum açıkçası. Sürekli aynı şeyler aynı şeyler olursa bir süre sonra mutlaka sıkılırsınız. Tabii bu konu hakkında sizlerin düşünceleri önemli. Ne yapalım? Devam edelim mi iki videoya? Yoksa önceki gibi tek video halinde mi gidelim? Bunu yorum olarak düşerseniz sevinirim. Yani sizlerin isteklerine göre hareket ediyoruz. Biliyorsunuz. Çek diyorsunuz, <laughs> çekiyoruz. Çekme diyorsunuz, çekmiyoruz. Sadece kafamıza göre yaptığım tek şey yani canlı yayınları. Ne zaman müsait olursam, böyle keyfim olunca, canım isteyince açıyorum. Onun haricinde genelde işte ne isteniliyor, ne yapılıyorsa, hani ne deniliyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Bu arada gurkumuzun bir tane civcivi ölmüştü. Diğeri de maalesef yani yanına koymuştum, onu da göstereceğim ama onu da kaybettik arkadaşlar. Bakın. Yani şöyle göstereyim, hatta buradaydı. Belki bir ümit alır altını ısıtır diye bırakmıştım ama maalesef yani altı tane civcivimiz kaldı cüce koşinlerde. İnşallah bunları sağlıkla büyütürüz. Ne diyelim, çok güzel yemişler. Gel bakayım. Bakın arkadaşlar kursağı nasıl dolu maşallah. Yani şu alt kısmı taşacak resmen. Şöyle yine bakın hepsi annelerinin sırtına çıkıyor. Evet. Yani sırt tüyleri de azalmış nedense, şuraları bakın. Kızım ne oldu senin sırtına? Hı?
Bakalım civciv verdikten sonra arkadaşlar ne kadar sürede yeniden yumurtaya başlayacak. Ben bunu çok merak ediyorum açıkçası. Hani gurukluktan vazgeçirmek için su döküyorlar, işte altını yıkıyorlar falan. Ama öyle yapınca yine hayvan bir süre boş geziyor. Böyle altına civciv vermek bence daha mantıklı. Ama tabii gözlemleyeceğiz. Ne kadar süre sonra yumurtaya başlayacak onu göreceğiz. Şimdi kafeslerimiz böyle. Allah nasip ederse beş katlı bir tane de bıldır şey civciv büyütme kafesi almak istiyorum. Yine Çimuka'dan. Bakalım ikinci elde güzel bir şey bulabilirsek. Yani şu kenara, şuraya doğru böyle makinamızı, işte bıldırcın kafesini, civciv kafesini sıralamak istiyorum. Güzel olur. Yani düzen olur. Eğer sizin de satmak istediğiniz elinizde varsa beş katlı civciv büyütme kafesleri. Yani beş kat olmasına gerek yok. üç üç de olabilir, iki iki de olabilir. Varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük de yine videomun sonuna geldim. Herkese teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen. <laughs> Bakın buradan da görebiliyoruz. Dur bakayım şöyle. Evet. O tam gözüküyormuş. Bakın gayet güzeller arkadaşlar. Haydi hoşça kalın.